Kızılay Kahramanmaraş Gençlik Kolları Organizatörlüğünde Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi öğrencileri ve Kahramanmaraş Azerbaycan Kültür ve Dayanışma Topluluğu gönüllülerinin katkılarıyla başlatılan Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Soma için Birlik Oluyor isimli kermes Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Karacasu Kampüsü'nde başladı. Büro Yönetimi Bölüm Başkanı Türkan Şicmanoğlu kermes hakkında konuştu.
Kahramanmaraş Meslek Yüksekokulu ve Kızılay İşbirliği ile gerçekleşen Soma'ya Yardım Kermesimiz 27-28 Mayıs tarihlerinde okulumuz Karacasu yerleşkesinde açılmıştır. Biz ve öğrencilerimiz ufak da olsa yardımda bulunmak istedik. Biliyorsunuz ki acılar paylaştıkça azalıyor. Tüm arkadaşlarımızın katılımını bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Kızılay Üniversite temsilcisi Tural Şahbazlı ise şunları kaydetti.
İlk önce Manisanin Soma ilçesinde meydana gelen ve 301 vatandaşımızın da hayatını kaybettiği elim kazada şehit olanlara Allah'tan rahmet, yakınlarına ve Yüce Türk milletine bir daha başsağlığı dileriz. Kermesimizi düzenlememize yardımcı olan, kermesimizde bizlerle beraber olan tüm arkadaşlarımıza, üniversitemiz rektörlüğüne, hocalarımıza ve kermesimize katkı sağlayan herkese teşekkür ederim.
Kermeste öğrenciler adına konuşan Hakan Oflaz da şunları söyledi.
Kızılay Gençlik Kolları'yla birlikte Meslek Yüksekokulu öğrencileriyle el ele vererek Soma için yaptığımız kermesimizdeyiz. Ve bugün katkıda bulunan arkadaşlarımıza, bugün için bize yardım eden, etmeyen, gönlünü veren, vermeyen herkese teşekkür ederiz.